Dedelerimizin de altını çizdiği gibi ve dedelerin ortak toplantısında çıkan Alevilik nedir diye yorumda şunu söylüyor. Alevilik İslam'dır. İslam'ı hiç kimse tekeli altına almasın. Hele İslam ülkelerinde yaşanılan vahşeti görünce onlar İslam, Aleviliğin İslam'ını tartışmak kimsenin hakkına da değil, haddine de değil. Haddine de değil. Şunu altını çizerek söylemek istiyorum. Şunun. Kur'an değişti mi? Haşa. Değişmedi. Ama bir şey değişti. Ne değişti? Yorumlar değişti. Emeviler kendi katliamlarını, kendi zulümlerinin üzerini örtebilmek için yorumlarını komple değiştirdiler. Yorumlarını komple değiştirdikleri için işte bu manzara çıktı ortaya. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. İslam son din. Bütün dinlerin toplamı kemalete ermiş şekli. Nasıl olur da kemalete ermiş şekli böyle zulüm yapabilir? Olabilir mi? Olur mu? Olmaz. Onun için belki bu programda yetiştiremeyiz, öbür programda Aleviliğin İslam'ın kendisi olduğunu, neden olduğunun altını özellikle çizeceğiz. Peki nasıl yorum değişti? Bakın bir örnek vereyim. Bir örnek. Kur'an'da şu söylüyor. Diyor ki hac bilinen aylarda yapılır. Yani yasaklı 4 ayda yapılır. Niye Zilhicce ayının 10'una getirip yerleştirdiler? Niye yerleştirdiler? Çünkü bir ay sonra Muharrem orucu, Muharrem orucunda ne var? Matem var. O matemi kim yaşattı bizlere? Emeviler. Yezid gibi yaşayanlar, bana ortak olanlar yaşattı. Bunun üzerine örtebilmek için ne yaptılar? Haccı getirip 4 ayın yerine Zilhicce ayının 10'una yerleştirdiler, 10'una. Yorum değişti derken bunun altını çizmek istiyorum.